Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten uzun bir süre oldu böyle vlog çekmeyeli. Bir önceki... Ha, gerçi onu kestiremeyebiliriz. Şimdi YouTube'a girişim, yani 2 yıldan sonraki girişim İzmir Teleferik'te başladı. Sonra göz çizdirme ameliyatı oldum biliyorsunuz. Onunla devam etti. Neredeyiz? Yani çok farklı bir yerdeyiz. Hiç düşünmediğim bir yerdeyiz. Böyle gittiğim şehirlerde nereye gidilir, ne yapılır ya da oralardan böyle gittiğim yerlerin karelerini sizlerle paylaşmayı zaten çok seviyorum. Videoyu bir kesmek zorunda kaldık. Sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Biliyorsunuz Kayseri'de gittiğim yerleri paylaşmıştım. İzmir'de gittiğim yerleri paylaşmıştım. Şimdi de hala nerede olduğumu söylemedim. Ankara'dayım. Bugünkü planımızda Beypazarı'na gitmek var. Ama gitmeden önce bir kahvaltı yapacağız. Bu kahvaltı yerini de aslında size göstermek istedik. O yüzden videoyu şimdiden açmak istedik. Kahvaltıyı biraz paylaşmak istiyorum. Çünkü burası çok güzel bir yermiş. Böyle doğanın yanında diyeyim ya da doğanın içinde diyeyim. O yüzden videoya burada başlamak istedik. Bugün nasıl bir gün bizi bekliyor hiç bilmiyorum. Daha önce Beypazarı'na hiç gitmedim. Ankara'ya yıllar önce gelmişliğim oldu ama Kızılay ya da belli başlı noktalara gitmiştim. Burayı çok merak ediyorum ve birçok insan da merak ediyor aslında, biliyorum. O yüzden sizlerle beraber bugün gezeceğiz. Biraz etrafı çekelim, tamam. Şöyle etrafı <laughs> göstermiş olayım ben, tanıtmış olayım. Çok güzel bir kahvaltı mekanına geldik. İlk kez geldim zaten ben. Burada konsepti şu şekildeymiş. Tam böyle inceleyemeden direkt buraya girmiş oldum ama böyle yerleri var. Oda diyeyim ben bunlara. Odaları var. Böyle sobaları var. Bunu yakıyorlar siz geldiğinizde. Burası daha çok kahvaltı yapılan bir yer ama sanırım yemek yenilen bir bölümü de var. Bu arada bu mıhlama, normalde yediklerimi içtiklerimi çok göstermiyorum biliyorsunuz ama YouTube'da biraz daha serbest davranabiliyorum. Bu özel peynirlerle yapılıyormuş, mıhlamaymış. Mıhlamaymış yalnız, sanki hiç bilmiyormuş <laughs> gibi. Bunu da göstermiş olayım. Şu anlık güzel. Enerji güzel. Bu şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi biz bir kahvaltı yapalım izninizle. Şimdilik hoşçakalın. Evet. Kaç saat burada <laughs> kaldık? Yaklaşık 2 saat.
2 saatin sonunda kahvaltı yaptığımız yerden çıkış yapmış bulunmaktayız. Özellikle sevdiğiniz arkadaşlarınızla, ailenizle, dostlarınızla geldiğiniz zaman bence gerçekten oturabileceğiniz, çok güzel muhabbet edebileceğiniz alanları var. Ben tavsiye etmiş olayım. Hatta bunun Reels olarak yapılmış halinde Instagram'da paylaşabilirim. Öneri mekan olarak ki biliyorsunuz beni Instagram'dan takip edenler bilirler. Böyle gittiğim yerleri elimden geldiğince Instagram'da da öneri mekanlar olarak paylaşmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Artık Beypazarı'na geçmemiz lazım. <laughs> Hoşçakalın. Ha, böyle bir yer bu arada. Böyle arabadan da göstermiş olayım. Böyle doğanın yanında ya da içinde bir yerde. Kısa bir lezzet anlatımı yapmak istiyorum. Oraları gösterdim. Yani kahvaltı yaptığımız yeri gösterdim kısaca. Ama bir de lezzetinden bahsedeyim. Çünkü böyle bir talep geldi <laughs> bana şu anda. Bazlaması çok güzeldi. Çayını zaten yapıp geliyorlar. Mıhlama bir süreden sonra katılaştı. Onu da hemen sobanın üstüne koyduk. Tekrardan sıvılaştı diyebilirim. Çok güzeldi bu arada. Her yerin mıhlaması güzel olmuyor. Ben bir ara şeyde yemiştim. Üniversitedeyken yöresel fuarda çalışmıştım. Bunu bahsettim mi daha önceki videolarımda hatırlamıyorum. Orada Karadenizli abilerin yanında çalışmıştım ki çok severim onları. Hala Kayseri'ye geldikleri zaman beni ararlar. İşte Dilek buralarda mısın, buralardaysan gel diye. 2 haftaya yakın birlikte çalışmıştık. Orada bana kendileri yapıp yedirmişlerdi. Bir de onu çok beğenmiştim. Onun haricinde kahvaltı genel anlamda güzeldi. Balığı, tereyağı, peyniri, zeytini hepsi çok güzeldi. Biz çok memnun kaldık. Özellikle pembe bir zeytin vardı. Adını sormayı unuttum. O da çok güzeldi. Gül reçeli vardı. Benim için hassas bir nokta. Güzeldi. Kahvaltıda kavurma geldi. Bu da Ankara'ya...
Güveçte.
Ha, güveçte. Evet, bu önemli bir ayrıntı olabilir. Kahvaltıda kavurma İzmir'de görmedim.
Ayaş'a.
Sucuk vardı. Ayaş özel bir şeymiş. Aa, ben niye <laughs> videoyu açmadan önce bana bu ayrıntıyı verseydin de burada bahsetseydim ya. <clears throat> Biraz şey olmuş. Olsun. <laughs> Kamera arkası. <laughs> Biraz yükseldim. Neyse, sakinim. Şu anda yola çıktık Beypazarı'na doğru. Sanırım bir yarım saatlik yolumuz var. Orada zaten bol bol sizlerle beraber olacağız diye düşünüyorum. Ha, bu arada ilgileri alakaları da çok güzeldi. Ara ara gelip soruyorlardı bir isteğiniz var mı? Keyifler yerinde mi? İyi misiniz diye. Hesapta makuldü. Evet. Başka bir şey yok. Peki. O zaman orada görüşmek üzere. Burada çok sallanıyoruz <laughs> yollardan. Aa, biraz yolları da çekebilirim. Evet.
Evet. Şurayı yakaladım. <laughs> Şehir merkezi yazıyordu. Evet, şu anda Beypazarı'nın giriş kısmındayız. Neden bu kadar yavaş konuştuğumu bilmiyorum. Havuç heykeline doğru gideceğiz. Buraları biraz gezeceğiz. Vay be, yeni yerler görmek, keşfetmek sizlerle çok güzel. <laughs> Kalabalıkmış buralar. Evet. Aa, buradan magnet alalım mı? Biliyorsunuz ki benim magnet koleksiyonum var. Aa evet, havuç heykeli. <laughs>
Pazarı havucuyla meşhurdur.
Ha, burası havucuyla mı meşhur? Bunu bilmiyordum. Ay, evler çok güzel.
Havuç festivalleri oluyor.
<laughs> Havuç festivalleri. Aa, çok güzel konaklar var. Evet. Bayağı kalabalık yahu. Aa, güzel bir noktaymış burası.
Burası eski çarşı.
Aa, eski çarşı.
Yani
Adıyaman çiğ köftecisi.
Beypazarı'nın ilk yerleşkesi burada. Ve karşı tepeye doğru giden konaklar var.
Aa, ters. Çok güzelmiş.
Burası 99 yılına kadar atıl vaziyette olan bir yer. 99 yılından sonra Mansur Yavaş'ın belediye başkanlığı gelmesiyle turizme kazandırılan Beypazarı'nda kadına çok yönelik yatırımlar vardır.
Ha.
Kadın girişimcilere ilk 10 sene belediye dükkanlarında ücretsiz kiraya verdi. Hiçbir şekilde ücret almadı.
Aa.
Sırf kadınlar çalışsın diye.
Çok güzel.
Beypazarı'ndaki çoğu esnaf, esnafların hatta %80'i %85'i kadındır işletmecileri.
Aa, çok güzel.
Yöresel ürünler vardır. Beypazarı tarhanası vardır. Beypazarı kurusu vardır. 80 katlı baklavası vardır. İçli gözlemeleri meşhurdur. Erişteleri gene o keza meşhurdur. Daha Beypazarı'nda gezecek çok noktalar da mevcut.
Var. Aa.
Taş Mektep. Burası Beypazarı'nın ilk okulu. İlk kurulan okul Taş Mektep.
Öyle mi?
Daha sonrasında tabii restoran oluyor.
Beypazarı'nı bilen birinin anlatması daha güzel oluyormuş. Evet. Ah ya, yakalayamadım galiba. Birbirleriyle konuşuyorlardı. Çok tatlı. Ve Kore grup vardı. <laughs> O kadar tatlılar ki. Aralarına dalıp konnichiwa, konnichiwa oluyor muydu onlara? <laughs> Ben de.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Merhabalar, merhabalar demek isterdim. <laughs> Önce yukarıdan aşağı bir keşif yaptık. Şimdi insanlar geliyor. Şimdi sizlere çekmek istedik. Beypazarı'nda acaba böyle çekilen çok video var mı ki YouTube'da bilemiyorum. Ama şu an kamera bana çok yakınmış gibi geliyor.
Yok değil abi.
Neyse biraz buraları gösterelim size. Evler çok güzel, konaklar çok güzel. Burası zaten çarşısı. Çok güzel bir, daha doğrusu caddesi diyeyim. Çok güzel bir çarşıdan geldik bu arada. Orayı da göstereceğiz size.
Eski çarşı orası.
Evet, eski çarşının orası çok güzelmiş. Orada dükkanlar da çok güzel. Oraları da göstereceğiz. Şimdiden başlamayalım.
Aa, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. Orada Beypazarı simitini. <laughs> Ya, sıkı ya. Daha çok gösterecektik. Neyse burası eski çarşısı. Ay çok güzel görünüyor yalnız.
Beypazarı simidi şurada da var.
Evet, burada göstermek istiyorum Beypazarı simitini. <laughs> Pardon. Amcacık değil. <laughs> Bu biraz farklı. Susamı yok. Ya neden çekmiyorsun amcamı, neden çekmedin ya?
Ne bileyim bir anda.
<laughs> Çok güzel.
Havuç suyu bak.
Bak turuncu şeyler havuç. Burasının havucunun ünlü olduğunu söylemiştik değil mi? Turuncu turuncu.
Havuç suyu.
Evet, havuç suyu. Çok güzel. Biz de içmeyelim ya havuç suyu.
Birazdan içeriz. Oturunca deneyimleriz.
Havuç suyunu bir deneyimleyelim. Beni de çek. Beni de çek. En çok beni çek. Görünüyor muyum?
Görünüyor. <laughs> Gümüşçüler gene burada meşhur.
Gümüşçüler. Evet.
Çok meşhur burada gümüşçüler.
Birçok şey var, gösterelim. Aa, bakar mısın ama bileziklere filan? Wow, yüzük. <laughs> Benim bir parmağım kadar şu yüzük. <laughs> Evet, devam edebiliriz.
Aşağıda var. Sağda neler var?
Sağda neler var? Aa, evet.
Küpeler var. Kolyeler var.
Küpeler, evet. Şu ne?
Şu nasıl?
Kaşıkçı elmasının çakması mı?
Kaşık kaşık. Kur'an-ı Kerim bak. Gümüş işlemişler üstünü.
Aa, hı hı. Evet. Hazır ve Hazırlanıldı, süslenildi. Nereye? Beypazarı Bağ Evi'ne. Bilgilerime göre Beypazarı Bağ Evi çok güzel bir mekanmış. <laughs> Ben zaten buraya ilk kez geldiğimi söylemiştim. Oraya da ilk kez gideceğim haliyle. Böyle hiç bilmiyorum ya <laughs> videoyu açmadan önce. Kaç kişiliktir, ne oluyor, ne bitiyor hiç bilmiyorum. Sadece sıcak bir yer, böyle birçok grubun geldiği bir yer, işte yemekli, canlı müzikli, ister alkollü, ister alkolsüz ailece gelebileceğiniz çok güzel bir yer olarak duydum. Bakalım gidince sizlerle beraber göreceğiz. Evet. Bu arada parlak küpelerim tabii yılbaşı özel. <laughs> Şimdi ben içeriye girdim. Bir şöyle ortalığa baktım. Ortam nasıl baktım. Hemen dışarıya çıktık. Sizlere dedim ki bir özet geçeyim. Zaten içeride video çekmiştim. Belki oynandıkça daha da çekerim diye düşünüyorum. Çok güzel. Zaten hep aileler var, gruplar var, kalabalık olarak eşiyle dostuyla gelen çok insan var. Ortamı çok güzel, çalan kişi çok güzel. Zaten aile işletiyor, çok güzel. Eğer buraya gelirseniz mutlaka aklınızda olsun. Şimdi biz bir dışarıya çıktık. İşte sigara vesaire içilmiyor zaten içeride. Dışarıda içiliyor. Biz de sizlere özet yapalım istedik. Öyle ben çok beğendim. Mezeleri de çok güzeldi bu arada. Yemeğe sonra geçilecek. O şekilde çok beğendik. Söylemek istedik. Teşekkür ediyorum. Ha bu arada şöyle daha oynayanlar falan oldu. Yöresel kıyafetler giyilip de oynanıyormuş. Daha oralara gelemedik. Oraları da muhtemelen size çekerim diye düşünüyorum. Bu kadar.
100 tane koyun.
100 tane koyun veriyorum.
Açmıyor. Oğlunuzu verin.
Oğlumu veriyorum. O benimdi zaten.
Evet arkadaşlarım, yeni yılımız kutlu olsun. Biz geceyi kapattık. Çok keyifli bir akşamdı diyeyim. Çok keyifli bir gündü. Çok keyifli bir akşamdı. İnanılmaz eğlendik. İnanılmaz oynadım. Neler neler var aslında videolarda zaten izlersiniz diye düşünüyorum. Çok güzeldi. O kadar çok güldüm ki. Yani çok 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 mutlu olduğum bir gündü gerçek anlamda. Elimden geldiğince sizlerle de paylaşmaya çalıştım zaten. Tekrardan yeni yılınız kutlu olsun. Sağlık, mutluluk, huzur, aşk, sevgi, para, ne istiyorsanız sizinle olsun. Kendinize şimdilik iyi bakın. Yarın devam edeceğiz. Bu gerçekten çok uzun bir video olabilir. Nasıl yapalım, part part mı yapalım bilmiyorum ama bakacağız. Şimdilik iyi geceler herkese. Çok öpüyorum.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.